yirmi sekiz Ağustos iki bin on iki tarihinde İstanbul'da bulunan çok değerli yedi iş adamı bir araya gelerek İstanbul Sanayici ve Yatırımcı İş Adamları Derneği olan İSİYAD'ı kurdu. Kuruluş amacı İstanbul genelinde iş yapan sanayici ve yatırımcı tüm iş adamlarını bir araya getirerek aralarında yardımlaşma, dayanışma ve işbirliği yapmalarında öncülük etmekti.
Bu doğrultuda İSİYAD Derneği gün geçtikçe büyümeye devam etti ve üye sayısı şu an iki bin sekiz yüz elliye ulaştı. Hedefimiz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte üye sayımızı on bine çıkartmak.
Çok gezen çok kazanır. İSİYAD yurt içi ve yurt dışına geziler düzenliyor. İş hayatının altın kuralları, bilgi, diyalog ve pazarlama. İSİYAD yedi tepeden yedi kıtaya ticaret köprüleri kuruyor.
Güçlü ekonomi üreten Türkiye yolunda başta Afrika, Fas, Tunus, Cezayir, Lübnan, Sudan, Mısır, kardeş Azerbaycan, Almanya, Avrupa Birliği, Brüksel, Amerika, Katar, Dubai, Irak, Rusya, Kazakistan, Türkmenistan şubelerimizi açtık. Amacımız sanayicilerimizin üretmiş oldukları ürünleri yurt dışı şubelerimiz aracılığı ile satışını yaparak ülkemizin kazanmasını sağlamak. iki bin on ikiden bu yana ülkemize on beş bini aşkın yabancı yatırımcıyı getirdik. Yatırım yapmalarında öncü olduk. Dünyanın her yerinde uluslararası bazda düzenlenen ticari fuarlara KOSGEB yurt dışı desteğini sağlayarak üyelerimizi bu ülkelerdeki iş adamları ile bir araya getirdik ve aralarında işbirliği yapmaları için irtibat sağladık. Devletimizin iş adamlarımıza vermiş olduğu başta kredi, garanti fonu, KOSGEB ve yatırım hibelerinde öncülük ettik. Amacımız üretenin ve ihracatçının yanında olmak oldu. Bugüne kadar yapmış olduğumuz işlerin tamamında üyelerimizin güvenini kazandık.
Her işin başı eğitim. İSİYAD KOSGEB Akademi kursları devam ediyor. Dernek olarak KOSGEB girişimcilik kurslarını başarıyla bitiren bin yüz üyemiz kendi işlerini kurdu ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya başladı.
Her iki ayda bir çıkarmış olduğumuz İngilizce Türkçe olarak yayınladığımız İSİYAD Plus dergimiz vasıtasıyla yurt içi, yurt dışındaki havalimanı, V I P kulüp salonlarında misafirlere ücretsiz dağıttık. Dergimizde başta ülkemizin tanıtımı olmak üzere devletimizin yapmış olduğu yatırımları, üyelerimizin tanıtımı ve reklamlarına ücretsiz yer verdik. Ayrıca İSİYAD Dernek dergimizi tüm Sanayi ve Ticaret Odaları, Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Türkiye Büyük Millet Meclisi, bakanlıklarımıza ve kamu yararı güden tüm S T K'lara ücretsiz dağıttık.
İSİYAD İstanbul girişimci fikirleri ve faaliyetleri cesarete dönüştürerek istihdam yapmalarında öncülük ediyor. İSİYAD üyeleri sorumluluk sahibi olduğu gibi birey ve markalarıyla öne çıkıyor. İSİYAD Derneğimiz iki bin yirmi üç yılına kadar ülke ekonomisine katkıda bulunmaya devam ederken hedefini beş yüz milyar dolar olarak görüyor.
Kısa adı İSİYAD olan İstanbul Sanayici ve İş Adamları Derneği İSİYAD, Kırklareli Çakıllı'da bölgenin en büyük sanayi sitesini kuruyor. İstanbul'a bir saat, Kırklareli Dereköy sınır kapısına bir saat, Çerkezköy ve Kapaklı Organize Sanayilerine on dakika, Tekirdağ Limanı'na kırk dakika, Kıyıköy Limanı'na yirmi dakika, hızlı tren lojistik depolama alanına kırk dakika mesafede olan Kırklareli Çakıllı Karma Organize Sanayi Bölgesi, sanayici iş adamlarının yeni gözdesi olma yolunda ilerliyor.
Yapılacak altyapı en modern altyapı modeli olan galeri sistemidir. Elektrik, su, doğalgaz, iletişim, kısaca tüm altyapı bu sistemin içerisinde olacaktır. beş bin metrekare ve katları şeklinde parselasyon planlanmıştır.
sekiz yüz elli bin metrekare alana sahip İSİYAD Karma Sanayi Bölgemizde altı yüz bin metrekaresi sanayi alanı, yüz bin metrekaresi yeşil alan ve donatılar, yüz elli bin metrekaresi de yönetim merkezi ve sosyal donatı alanları oluşturulması hedeflenmektedir.
Çevreci vizyonumuz gereğince ortak aydınlatmalar rüzgar ve güneş enerji santrallerinden karşılanacaktır.
meslek yüksekokulu, meslek lisesi ve öğrenci yurduyla bir eğitim kompleksi oluşturularak kalifiye personel yetiştirilmesi hedeflenmektedir. Sanayi tesislerine lojistik destek vermek üzere tır parkı inşa edilecektir. Yeni nesil bir organize sanayi bölgesi kurma hedefi çerçevesinde gerekli tüm sosyal ve donatı yatırımları yapılacaktır. İnşa edilecek depo, antrepoyla tesislerin lojistik maliyetleri minimize edilecektir. Tam teşekküllü tıp merkezi, spor merkezi, bankalar çarşısı, yönetim merkezi binası, kalite odaklı yönetim anlayışı, mini bir sanayi şehri inşa edilecektir.
Bu sadece Çakıllı'ya ait bir proje gibi görünmesin. Gerçekten bölgemizin böyle bir projeye ihtiyacı var. Özellikle e, devletimizin ve milletimizin tam kalkınma hamlesi yaptığı böyle bir dönemde cezaevinin yerine sanayi projesini e, öne çıkardık. Sağ olsunlar bizim projemize destek oldular. Biz de İSİAD'la uzun dönemdir görüştüğümüz İSİYAD e, Karma Kooperatifi ile inşallah bu hayalimizi gerçekleştireceğiz.
İSİYAD Genel Başkanı Cemal Çoban ve Karma Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Kemal Yıldırım konuyla ilgili bilgiler veriyor.
Yani devletimiz tabii ki var olsun her konuda bizim önümüzü açtı ve sanayici arkadaşlarımızla bir araya gelerek yatırımlara, özellikle üretime yönelik inşallah. Ve şu anda da Milli Emlak'tan almış olduğumuz Çakırlı'daki arsamızda çok yakın zamanda da üyelerimize tahsislerimizi gerçekleştireceğiz. Biz de tabii dernek olarak hem kooperatif olarak da kesinlikle arsalarda herhangi bir kar payı düşünmeden ve aldığımız aynen Milli Emlak'tan aldığımız arsaları aynı şekilde kendilerine veriyoruz.
Evet, e, yapılacak hızlandırmak için, hızlandırmak için e, siyaset vırt zırt işler için bana göre değil, bir tayin atama için olmamalı ama yatırım için kullanılacak bir unsurdur. Siyasetin gereğidir. Gereğidir.
Yani bizim, bizim kızı hastaneden al, Kastamonu'da hastaneye tayin etme, meşgul etmek değil ama sizin talebiniz son derece meşru, üretelim diyen bir alnı açık bir talep. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Sakın yılmayın. Hiç yok abi işte bir ay daha gidiyor. Hiç sakın yılmayın. Çünkü sen şöyle demiyorsun kardeşim. Bize avanta sağla demiyorsun. Allah Allah. Önümüzü açın üretelim diyorsun. Hükümet de bunu istiyor. Çık bunu ya abi ya. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Uzattık galiba, kusura bakmayın. Efendim, peki ben size hayırlı akşamlar diliyorum.
Royal Plastik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi firmasını kurup gıda ambalajı üzerine bugüne kadar firmamızı geliştirmiş, bu şekle getirmişiz. İSİAD'ın Çakıllı'daki e, arsasında e, on bin metrekarelik bir talebimiz var. Burada İSİAD'a da iş düşüyor. <laughs> İSİAD'da işte kurulduğundan beri e, başladı. İlk üyelerden bir tanesiyim. Sağ olsun Cemal Başkanım da çok aktif bir insan. Onun sayesinde bir yerlere geldik. Daha da geleceğiz inşallah.
Firmamız bin dokuz yüz altmış bir yıllarında e, Sait Demirci tarafından kurulmuş bir firma. E, sektörün öncülerinden bir firma. E, genelde ihracat ve yurt içi çalışmaktayız. E, ürettiğimiz ürünlerimiz ise e, Türkiye çapında geniş bir yelpazeye e, hakim. İhracata yönelik e, büyümeye çalışıyoruz. Zaten sektörün öncülerinden olduğumuz için piyasaya hakimiz. Aile şirketi burası. Piyasanın öncüsüyüz. E, bu şekilde e, devam edersek sanırım e, birkaç fabrika daha ekleyeceğiz. Özellikle Trakya bölgesi hedefimiz, işte Çakıllı bölgesi. Sağ olsun Cemal Başkanımız da e, bu konuyla ilgili yakinen ilgilenmekte. E, sanayiciler de bundan sevinç duymaktalar. İstihdamı genişletmek ve özellikle Trakya bölgesinde Çakıllı, Kırklareli Çakıllı bölgesindeki İSİAD'ın koordine ettiği devletle beraber e, sanayicilere tahsis edeceği bölgede de yer alacağız.
Cavit Yardımcı, Gelişim Alıcılık Sanayi Ticaret Limited Şirketi e, kurucusuyum. Gelişim Alı Sanayi Ticaret Limited Şirketi bin dokuz yüz doksan dört yılında duvardan duvara satış ve halı ticareti yapmak için kurulmuştur. İSİAD'la bundan iki yıl önce bir arkadaşımızın tavsiyesiyle tanıştık. Ve bu tanışma sonucunda Cemal Başkan'la bir görüşme oldu. Bu görüşme sonucunda biz İSİAD'a üye olduk. İSİYAD bize çok güzel şeyler katacağına, devletin desteğiyle bu işi daha iyi başaracağımıza inanıyoruz.
Ee, Ben Ersin Ünyeli. Sektöre iki bin, e, iki bin on birde başlamış bulunmaktayım. Ve e, iki bin on birden sonra iki bin on yedide kendi işletmemizi kurduk. Sefa Yangın olarak Haramidere Sanayi Sitesi'nde faaliyete girdik. Sefa Yangın neler yapar? Yangın söndürme cihazlarının dolumlarını yapar. E, yangın söndürme sıfır cihaz tedariğini yapar. Yangın söndürme sistemleri, algılama sistemleri, dedektör, buton, exit, yön, acil aydınlatma armatörleri bunları yapar. iki bin on sekizde de Adapazarı Sakarya'da bir şirketimiz daha kurduk. E, şu anda İstanbul ve e, Adapazarı Hendek bölgesine e, Sefa Yangın ailesi olarak hizmet vermekteyiz.
Ayhan Döküm olarak iki bin üç yılından beri Arnavutköy İmrahor'da faaliyet göstermekteyiz. Kuruluşumuzda küçüktük. Zaman içerisinde büyüdük. Artık şartlara cevap veremiyoruz. Ee, bu durumda bizim daha büyük yerlere geçmemiz gerekiyor. Ürettiğimiz yaklaşık bin iki yüz, iki yüz çeşit ürün, e, hırdavat malzemesi, doğalgaz, su tesisatı, konik rekor, boru anahtarı, keser, balta, e, gibi ürünler üretiyoruz. Artık gelen taleplere cevap veremiyoruz. Bunun için İSİYAD ve üyesi olarak devletimizden, Sanayi Bakanlığı'ndan artan talebi karşılamamız için Kırklareli Çakırlı'da beş dönüm yer talep ettik. Yurt dışına daha geniş alanlara üretmemiz için yerimizin de büyük olması gerekiyor. Bizim her üretmediğimiz ürün içinde Çin'den ürünleri getiriyorlar. Eğer biz üretirsek yurt dışından ürünlerin gelmesi mümkün değil. Üretemediğimiz için bütün İstoç'ta Çin malları satılıyor. Eğer ben üretebilirsem İstoç'ta Çin malları satılmayacak. Cemal Başkanıma teşekkür ediyorum buradan. Bizim için çok uğraşıyor. Devlet büyüklerimizin de Cemal Başkanımıza yardımcı olup istirhamımız bize bir an önce yeri vermesi, ülkemizin de menfaatine, bizim de menfaatimiz olacak inşallah.
Biz Şençağ Metal olarak Bayrampaşa'dayız. Çevik Kuvvet'in oradayız. Merkeze yakınız. Sene seksen bir. Metal, boru, profil ağırlıklı. Parakende ve toptan metal, boru, profil, saç, lama, köşüven şeklinde alım satımlarımız var. Buna ilaveten de özel üretim, soğuk hattelme dediğimiz üretim yapıyoruz. iki bin on yedide biz İSİAD'a üye olduk. İyi ki olmuşuz. Cemal Başkan'ı tanış, tanıdık. Çılgın bir başkanımız var maşallah. Hızına yetişemiyoruz. Bizi de çok iyi temsil ediyor.
Şirketimiz cam işleme işleri yapıyor. E, temper dediğimiz işte işlemlerde bulunuyor. E, rodaj dediğimiz kısacası camı e, ebatlandırarak cam balkon, duşakabin artı korkuluk camları ve asansör camlarında işler yapıyoruz. İSİAD'a iki bin on yedi yılında e, katıldım. E, iyi ki katılmışım. Cemal Başkanımız sağ olsun bize katılımcılığı öğretti, çalışma şekillerini öğretti, dernekçiliği ve yöneticiliği öğretti. Şu anda da İSİYAD Yönetim Kurulu'nda üyeyim ve çalışmalardan da çok mutluluk duyuyorum. İnşallah Çakıllı'yla da bu e, organize sanayi, karma sanayi bölgesi gerçekleştikten sonra da çalışmalarımız daha da ileriye gidecek diye düşünüyorum.
Bu sektörde bin dokuz yüz seksenden beri hizmet vermekteyim. iki bin dört yılında e, ilçe makineyi Cem Erşermet'le beraber kurduk. iki bin dörtten bu tarafa H ve C tipi eksantrik pres imalatı yapmaktayız. E, on beş tondan üç yüz tona kadar C tipi imalatımız var. H tipinde de otuz tondan altı yüz otuz tona kadar imalatımız var. E, birçok ülkeye ihracatımız da var. E, bu sektörde Türkiye genelinde ilk beşteyiz. iki bin on altı yılında İSİAD'a e, girdik, katıldık. E, Cemal Başkan sağ olsun çok hiperaktif bir e, başkanımız. Maşallahı var. E, açamayacağı kapı yok. Yapamayacağı hiçbir şey yok. E, bizim gibi sanayiciler için var gücünden, elinden geleni yapıyor. Ee, Ankara'da yatıyor, İzmir'de yatıyor, işte Fas'a gidiyor, Cezayir'e gidiyor, Tunus'a gidiyor. Yani sadece bu memlekette sevdalılar için, iş adamları için, yatırımcılar için var gücünden çalışıyor. Çok e, hiper bir aktif var Cemal Bey'de. Biz onun hızına asla yetişemiyoruz yönetim olarak. Ve İSİAD'ın da şu anda e, iki tane hedefi var. Biri e, işte Çakıllı, biri Kapaklı. Bunlarla ilgili son noktalara geldiler. Başarının son noktasına geldiler. Nasip olursa herhalde kısa bir dönem sonra da e, buradaki yerlerden e, meyvelerimizi almaya başlayacağız. Ve biz sanayiciler olarak da burada tamamen İSİAD'ın yanındayız. Bütün bu sanayideki arkadaşların hepsi İSİAD'ın yanında.